Dün söz verdiğimi tutuyorum. Bugün balıkları pişiriyorum. Evet, sosumuz burada hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun içerisinde yumurta var, un var, soda var. Güzel bir sosumuz ve mısır unu ile karışık beyaz yağımız var. Balıkları burada sosluyoruz. Yağımız kızmak üzere. Yağı da göster. Aynen dediğimiz gibi devam.
Yeni yeni babaannen düştü orada, sen daha çok düşersin.
Sıvı yağımızın içerisinde sana yağı da var. O yüzden dolayı köpürüyor. Sana yağının amacı kemikleri içinde olan ufak kılçıkları yakması. Evet, ilk balığımız giriyor. Hayırlısıyla.
İçeriye.
Evet.
Şöyle bakalım.
Evet, bu şekilde balıklarımızı güzelce diziyoruz. Aynen. Aynen video çekelim.
Ne?
Evet, balıkları bu şekilde diziyoruz.
Gidelim o tarafa, gidelim o tarafa. O tarafı indiremiyor mu? O tarafı indiremiyor. Ha? İndiremiyor mu?
Balık pişirirken ocağınız büyük olması lazım.
İndiremiyor mu? Hadi bakalım.
Bendeki sanayi tipi. O yüzden dolayı ateşimiz güzel ve kesinlikle balıklar yağ çekmez. Aynı şekilde dizime devam ediyoruz. Sosumuzu da bekletiyoruz yarım saat. Ve bu şekilde güzelce unluyoruz her tarafını. Bu görmüş olduğunuz da küçük bir çapak balığı. Evet, kızgın yağımıza salıyoruz balıklarımızı. Videoyu 10 dakikaya kadar uzatmasın. Diğer gelecek arkadaşlara da şöyle bir yer açalım. Balıkların ebatları gerçekten çok güzel. Evet, ilk tavamızı hayırlısıyla attık. Ateşimizin altını biraz daha açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ocak çok büyük. Dünkü havyarlarımız da burada. Onları da en sona bıraktım. En değerli.
Şimdi ufaktan çeviriyoruz.
Nar gibi kızarmış.
Nar gibi oluyor, nar.
Biraz çeksin.
Hı?
Gölge
Hı.
Derya kuzusu bunlar, derya kuzusu.
Ey maşallah. Biz söz verdik, sözümüzü tutarız. Pişirirken de atacağız dedik. Evet, diğer balıklarımız yine sosta bekliyor. Sosumuz da o şekilde. Tekrardan hatırlatıyorum. Sosun içerisinde soda var, maden suyu. 2 adet yumurta, 4 yemek kaşığı un var. O şekilde onu çırpıyoruz. Ondan sonra balıklarımızı yatırıyoruz ve yarım saat bekliyor bu şekilde. Ondan sonra mısır unu ve beyaz unu karışım. Karıştırdıktan sonra balıklarımızı unlayıp bu şekilde tavaya atıyoruz. Allah olmayan herkese nasip etsin. Yemeyenlere bol bol yedirsin inşallah. Evet, çocukların en sevdiği yer balığın kuyruğu. Çıtır çıtır. Evet.